Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Bu 60'ların. 55, 60.
Çok iyi.
Yani babanızın yaşından daha büyük, emin
Başka bir şey.
Daha büyük.
olabilirsiniz.
Abi.
Bir tane yabancı. Bir yabancı bunu veremem.
Bunlar hep yabancı.
Ana şunu da olsa.
Bu 15 bin dolar. Plak sadece şu ikisi kırık olmasa 15 bin lira.
AK'yi olsa ne kadar? Güzel.
Şu haliyle bile bana 2500 liraya mal oldu.
Çok eski.
Keşke olsa, şu sağlam olsa.
Nereden?
Bunlar 65'lerin.
Şöyle
Değil.
Bombadan bağlı.
Bunlar da 60'ların.
O pick-up.
Hayır, bu da gramofon.
Teneke ama ya. Teneke tabii. O sesi nereden veriyor?
Çok eski plaklar.
Evet.
Tanıdık yok.
Bana şunu alsanıza be.
Ne kadar o?
Tertemiz. Kadının sesi.
10.000 lira.
Analog. Harika ya.
Tabii canım, Müzeyyen Senar söylüyor yani bunu.
Sesinden ne çıkıyorsa o yani, hiçbir şey yok.
Çok güzel ya.
Ne filtre ne bir şey.
Kaç senesine
Aynen, çok güzel.
Hiçbir şey yok.
ait demiştin abi? Kaç senesine ait demiştin?
Bu 60'ların. 55, 60.
Çok iyi.
Yani babanızın yaşından daha büyük, emin olabilirsiniz.
Bambaşka bir şey. Daha büyük.
Aynen.
Ona kaç para istiyorsun? 10 bin. 10 bin. Buna 5 lira.
Abinin telefonu çok iyi.
Bunları da kaldırıyorum.
O dersin. Sen yapamıyorsun abicim.
Şemi.
Para çerçeveleri ne kadar pahalı? Ya da dördü. Dördü kaç lira?
Ufacık.
Minyatür.
Şu da çok iyi.
Mini antika. Antikalar.
Abla ne kadar amca? 1200. Severek takip ediyoruz.
Çıkmıyor o kadar. O kadar çıkmıyor.
Bunlara bak. Şöyle bir çaydanlık mı alsak acaba gibi? Bizim böyle bir çaydanlığımız yok. Bak güzelmiş. Şuraya bak. Ben şuna bir bakayım mı? Bu da güzelmiş.
Balık zaten.
Yangın varmış.
Tamam.
Çok güzelmiş. Balık da çok güzelmiş. Bu balığın fiyatı ne kadar?
Hangisi? 200 lira.
200 lira.
Yani bu fiyatları şu anda ben bile alamıyorum yani. Onlar 350-400 oldu.
Hepsi aynı mı bunların fiyatları?
200 var, 250 var, 300 var, 400 var.
Çok güzelmiş ya.
Şoktayım, şokta.
Kolay gelsin.
Ben şoktayım vallahi billahi şokta.
Hayri Şahin filmi.
Bardaklar ne kadar acaba abi?
Bardaklar 50 lira.
50 lira.
Sigara kaç para oluyor? 100 liradan başlıyor. 100 liradan başlıyor.
Telefonlar ne kadar?
500 lira. Bu ne kadar ya? 800. Telefonlar 500.
Oha.
1200. İçini boşaltmışlar lamba yapmış. Bu 1250. 800.
Temiz mi acaba? Ne kadar bu?
250.
250'ymiş.
Gemici fenerleri gri olan 1000 lira, yanındaki 800 mavi olan. Çalışıyor ikisi de, orijinal camları.
Bu da çalışıyor mu?
Çalışıyor. Sattım az önce ama 20 bin liraya.
Çok güzel ya.
Adieu, mein kleiner Gardeoffizier, adieu. Adieu und vergiss mich nicht, und vergiss mich nicht. Adieu, mein kleiner Gardeoffizier.
Teşekkürler.
Kaç senesine ait abi?
Efendim?
Tahminen kaç senesine ait?
1940.
40.
Evet, Alman malı 1940'ların o zaman o dönemlerden sonra gümrüğe 1970 gibi getirmişler. Gümrükte kalmış. Gümrük depolarından alındı. Çalışmamış yani, burada çalışıyor. Zaten zemberleri falan sorunsuz, iki tarafı da çalabilecek şeye sahip.
Ne kadar satıldı abi ayıp sorması?
20 bin.
20 bin. Güzel.
Güzel ya.
Telefon ne kadar abi?
Telefon Amerikan malı 1000 lira olur. Güzel bir cihaz.
Güzelmiş. Kolay gelsin. Burada çekelim. Onlar buradan
Yani her yere sığacak şekilde. Adam bir de sobayla dikmiş bunu. Dikmiş bir de bunu. Abi bunun fiyatı nedir?
O 2000 lira.
2000.
Bu okaliptüs. Pardon, bu okaliptüs. Bu ardıç galiba. Evet, ardıç bu kokandır. Ardıç değil.
Onların fiyatı ne kadar?
Bunlar bu 3000 lira. Bunda bu 3000 lira.
Bu güzelmiş lan.
Abi şu şeyler, şunlar ne kadar?
Heh, kolay gelsin.
Bunlar filtre kahve şeyi.
Ne kadar abi bıçaklar?
Abi bak piyasada 450 lira, 200 lira.
Sürme neymiş?
Karadeniz'den geliyor. Özel yapım, dikkat et. El yapımıdır onlar. Sürmelerden geliyor.
Güzelmiş.
Niyetin varsa 175 lira olur.
Ne kadar abi? 300. 3000.
Şuraya tuşlarınıza bastığınız 100 lira alıyor.
Ha, çalışıyor mu?
İstediğin kadar basabilirsin.
Tamam.
Yani belki biri şaka yapıyor.
200 lira ver oradan. Bir tane var.
Ne kadar bu?
Çok güzel.
Güzelmiş.
Abi İngilizce.
Geliyor mu Bostanlı pazarına?
Amerikan serisi efendim. Her şey muayyen. Her tuşu çalışıyor. Silahı ve kalkanı da var orada.
Çok iyi ya.
Orada her yerde silah kalkanını bulamazsınız.
Gerçekten ama şey var ya. Harika.
Yani ne de güzel yani ağır.
Bana sen de oyuncakları
Oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes.
Katar'dan. Katar'dan.
150 dolar. Çarpı 40 dersen ne kadara gelmiş oluyor abi?
Kaç parası?
You just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And don't
Allah nazara geldi. <laughs> Ayak hareketlerinde bittim şu an zaten.
Kafasına bir daha dokunsana abi, tepesine. Tamam.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızına ziktir, el kızına ziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Şu ana kadar gördüğüm en değişik bu. En değişik ürün.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler.
Belo.
Ne kadar bardaklar?
Fiyatları değişiyor.
Hangisini beğendin?
Hangisi?
Hangisini istiyorsun?
Şu ne kadar? 1200.
Aynen de aynı şeye bakıyorum.
Harbiden güzelmiş. Şu terazi ne kadar abi? Şey var ya şu.
Terazi mi?
Aynen.
350 lira.
Ya onlar güzel, onlara baktık.
Manşetler 400 lira.
Orada buraya geldik bardaklar var.
Hayır, sanırım.
Oyuncak.
Ne oldu ya, kaçıyor musun? Bardakları aldım zorla.
Ne?
Bardakları aldım diyorum.
O da güzelmiş.
Ben de aldım abi, bana da verdin. Buraya ben de aldım.
Tekrar gelirlerse
Yakın. Şu.
Ne
Pusula ne kadar abi?
Pusula, pirinç 750 lira.
750 lira. Pirinç pusula 750 lira. Ya tezgah çok güzel ya.
Ne kadar? Ne kadar abi?
Onlar 50. 50 TL.
Tamam.
Bu gerçek çiçektir bu arada şu. Bunlar değil tabii. Şunlar ya kalp kalbe karşı dediğimiz.
Tam olmayan bir şey yok. O yıllara aittir bütün ürünlerimiz.
Bir de tersini çevirir misin?
Frank Sinatra oğlum, tanımayan yok mu?
Bakın şöyle bir şey daha var. Karışık burası, yabancı ama kapak. Bunu değil. Karışık. Yaklaşık bu kadar plak var. Bunu 500 liraya bırakabilirim size. Olduğu gibi. Orada.
Türkçeler sadece bunlar herhalde, değil mi?
Evet, orada yerliler var. Bunlar ikisi yabancı.
Eğer beğenirseniz alabilirsiniz.
Bülent Ersoy yaşamak istiyormuş.
Şey,
Para da para, mezat para.
Düşmüş mü? Kaç para durmuş?
Abi abi.
Çok güzel. Şu da güzelmiş. Öyle 6 milyardan bir tane tam
O 400 lira, 100 lira, 450 lira. 450. Bu Hot Wheels valla. Hot Wheels'ten ben ne fazla şey demiyorum. Ben Lego'cuyum da bunlar Hot Wheels. Hot Wheels'li arkadaşlar daha iyi bilir.
Kim?
Hot Wheels arabalar satanlar.
Kim onlar? Nerede var?
Mesela tezgahında Hot Wheels arabalar var. Onlar daha iyi bilir. Şöyle araba.
3000. Güzelmiş ya. İzban olsa da alırım.
Abinin tezgahta her şey güzel.
650 liraya veriyoruz kardeşim.
Allah şunlar çok güzel.
300 lira, kutular 350.
Birebir değil mi abi?
Tabii pedalın tekerleğe direkt teması var.
Bunlar 300 lira, bunlar 220 lira.
Çevirdiğimiz zaman.
Vallahi çok güzelmiş.
O 400.
İstiyor musun hangisini? Teşekkür ederim, kolay gelsin. Kolay gelsin. 800.
Parası da daha güzel.
50.
Bir karış 6.
Maskeler de çok iyi değil mi?
Bak böyle, böyle de var.
Bunlar da çok iyiymiş ya. Bisiklet de çok iyiymiş böyle.
Senin aldığında ne oluyor? Ali! Abi bir dakika gel.
Al 10 tane al, parçalandıkça giy. Eski kirlendi, aman at yenisini yine giy.
15 kere girsen 10 liraya gelir.
Yaparım, sizin için yaparım. Normalde para geldi.
15 kere giy. Günlüğü 10 liraya geliyor. 150 liraymış. Vallahi çok iyiymiş ha.
Bunlara ne diyorsun?
Bayağı iyi sanki. Şunlar çok güzelmiş ama. Ne kadar bunlar abi?
Tane 1000.
Tanesi 1000.
Birden fazla alırsanız indirim olur.
Çok iyiymiş ama.
Onların tamamı şey elle boyamadır.
Çok çok hoş.
Çok güzel.
Zin malzemedir. Malzemesi zin.
Çok güzelmiş.
Şu fincan ne kadar en sondaki? Fincan.
Şu mu? 1000 lira.
Şöyle üçlü olarak mı?
Aynı. O 600 lira. Hem duble kahve.
Evet, çok güzel duble kahve için.
Zaten artık bundan sonra böyle şey almaya başladığım zaman duble kahveyi tercih ediyorum.
Hep öyleyiz. Küçükler bizi olmuyor. Kesmiyor.
B bilmem kaçtayım dedi ama.
Siz ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Seferi sen nasıl? Var mı hareket?
Almanya'daydım zaten.
Ha, iyi, çok iyi.
Bu yazıyı okumanızı tavsiye ederim.
Alırsan 400 abi. Hiçbir sıkıntı yok. Jilet gibi çalışır. Bu 3,5, 2,5, çizgiler 1,250. Değişiyor öyle 1000 lira.
Çok güzel.
Çekici 2,5, komple metal 1300, 1000 lira.
Penguenler de çok güzel. Orada uçak da güzelmiş.
Bunlar burada da var. Ne kadar bunlar? 150, 100, 400 ama 300'e de var şurada. Değişiyor.
Bunlar ne kadar?
100 lira.
Tanesi mi 100 lira?
Hı hı.
Şunlar da güzel.
Bereket ağacı.